Herkese merhabalar, ben Global Immigration Law'dan Emel Yılmaz. Bugün işverenler, işverenlerin yurt dışında İngiltere'ye işçi getirmesi için almaları gereken sponsorship lisansı bahsedeceğim. Sponsorluk lisansı İngiltere'deki firmalara ülkeye işçi getirmesi için Home Office'ten alınması gereken bir belgedir. Son dönemlerde Brexit ve pandemi sonrası ülkelerde oluşan işçi açığı nedeniyle çok fazla firma bu lisansa başvuru yapmaya başladı. Sizlere de bugün nasıl bu lisansa başvurabileceğinizi anlatacağım. Sponsorluk lisansı için herhangi bir iş kolu üzerinde başvuru yapabilir, kalifiye işçileri istediğiniz herhangi bir ülkeden getirebilirsiniz. Gelen işçilerin vize sponsorluğa bağlı olduğu için sizinle beş sene boyunca çalışma şansları olacak. Bu çok yeni bir alan olduğu için Home Office'in istediği e, evraklar ve karşılamanız gereken kriterler şu anda e, oldukça uygun. İlerleyen zamanda başvuru e, sayıları arttıkça bu lisansı alma, almanız da zorlaşabilir. Öyle tahmin edebil-, tahmin ediyoruz. Ama şu anda bu çok yeni bir alan olduğu için başvuran firmaların büyük kısmı sponsorluk lisansını alabiliyor. Ayrıca başvuruyu yaptıktan veya lisansı aldıktan sonra Home Office iş yerinize denetim amaçlı ziyaret de yapabiliyor. Bu denetimleri hazırlamanız için ayrıca size danışmanlık hizmeti sunabiliyoruz. Sponsorluk lisansı sizi, size sağlayacak avantajlar nedir? Daha tecrübeli, iş alanınıza daha uygun ve yetenekli sahip kalifiye iş gücünü getirebilirsiniz. Mesela Türk restorantınız varsa Türk mutfağı çok iyi bilen şefler getirebilirsiniz. İşçinin sizinle beş sene boyunca çalışma imkanı olması da ayrıca bir avantaj. Gelecek olan işçi, işçinin vize sponsorluğu tamamen size bağlı olacağı için daha kalıcı ve güvenilir işçi sahip olabilirsiniz. Unutmayın, Brexit sonrası belli meslek alanlarında çok fazla işçi açığı olduğu için güvenilir ve kalifiye işçileri ülkeye getirebilirsiniz. Sponsorluk lisansı başvuruyu yaptıktan sonra ihtiyacınızda, ihtiyacınız bulunan işçi sayısı ve, e, ve alanı göre size C V bulup yönlendirme hizmeti de veriyoruz. C V'leri size gönderiyoruz. Seçimi siz yapıyorsunuz. Aradığınız çalışanlar için kriterler, tecrübe ve nitelikleri bize söylemeniz yeterli. İhtiyacınız olan iş alımını desteği, e, desteğini de size sağlıyoruz. Peki bu başvuru ücreti nedir? Yandaki slaytta sponsorluk lisansı için Home Office başvuru ücreti görebilirsiniz. Bu orta veya büyük ölçüde firmalar için farklı, küçük firma, firmalar için farklı ücretlendirme yapıyorlar. Gereken belgeler gelince Home Office'in şirketinde istediği belgeler genelde muhasebeciden alabileceğimiz belgelerdir. Sizden isteyeceğimiz ekstra bir evrak olabilir. Ama önce bahsettiğim gibi bu yeni bir alan ve Home Office fazla evrak talep etmiyor. Siz de başvuru yapmak isterseniz bize ulaşabilirsiniz. Hepiniz zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle.